Zıvana'yla yeniden karşınızdayız. Konuğumuz C H P İstanbul adayı Beylikdüzü eski Belediye Başkanı Sayın İmamoğlu. Tekrar hoş geldiniz.
Hoş buldum.
Ekrem Bey'e demiştim ama.
Ay pardon, artık kim kimdi iyice karıştırıyoruz. <laughs>
<laughs> Ben de hoş buldum.
Nasılsınız Ekrem Bey?
Mükemmel. Ama çok üzerime geliyorlar. Dört bir yandan baskı görüyorum.
Ee, nasıl baskılar?
Hangi birini sayayım bilmiyorum Tufan Beyciğim. Geçen C N N Türk'te programa katıldım. Sırf bana zoom yaptılar diye dört tane kameramanın işine son verdiler.
Ama C N N Türk bunu yalanladı. Dört kameraman da işinin başında.
Öyle mi? E ne güzel bak, işlerinin başındalarmış, sevindim.
Ee, peki başka ne gibi baskılar var üzerinizde?
Esenler Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu nereli? Trabzonlu, anladınız siz onu diyerek beni Rum olmakla suçladı.
Öyle bir şey demedi efendim.
Yok dedi, anladınız siz onu dedi.
Dilerseniz izleyelim görelim.
Efendim ne dedi Yunan medyası? Takip ettiniz değil mi? İstanbul'u Yunan kazandı diyor. Bir dakika ya. Bu arkadaş nereli? C H P'nin adayı nereli? E nasıl oldu Yunan medyası İstanbul'u Yunan kazandı?
Evet.
Ee, dememiş galiba.
E ne güzel dememiş işte, demiş olsaydı daha mı iyiydi?
Ah, anladım.
Hadi diyelim ki demedi. İ B B makam odamdan Atatürk tablomu kaldırdılar. Bir tabloya tahammül edemediler.
Ekrem Bey, o da yalan. Kendi ekibinizin tabloyu taşıdığına dair görüntüler var. E, buna ne diyeceksiniz?
Kalbimi kırıyorsunuz Tufan Beyciğim, beni üzüyorsunuz. Ne gerek var görüntülere şimdi?
Ama Ekrem Bey, sizin bu asılsız iddialarınız yüzünden insanlar geriliyor.
Gerilmek kötü bir şey mi? Bakın bugün pek çok ünlümüz yüzünü gerdirmek için estetikçilere tomar tomar para döküyor. Ben bedavadan geriyorum işte. İstanbullu hemşerilerime hediyem olsun.
Aa, çok doğru.
Bakın bunları geçelim, rakamları konuşalım biraz da. İ B B vakıf ve derneklere yüz milyonlarca lira yardım yaptı, bunu konuşalım.
Ekrem Bey, sizi üzmek istemiyorum ama bu da yalan. Tek bir kuruş nakit para yardımı yapılmadığı belgelendi.
E şimdi bana öyle bir duyum geldi, söyledim. Umarım doğru değildir de dedim yani.
Ama hep aynı şeyi yapıyorsunuz Ekrem Bey. Kaynağı meçhul bir şey söyleyip umarım doğru değildir diyorsunuz ve hep de umduğunuz gibi doğru değil çıkıyor.
E demek ki kalbim temiz.
Hep umduğum çıkıyor. Bakın Tufan Beyciğim, işte hep böyle umutlu olacağız. Umudumuzu yitirmeyeceğiz.
Gerçekten inanılmazsınız.
Tamam, vakıflara tek kuruş yardım yapılmadı. Peki buna ne diyeceksiniz? Sayıştay raporuna göre İ B B yedi yüz elli üç milyon T L kamu zararına sebep oldu. Bakın umarım doğru değildir.
E, e, değil zaten. O da yalanlandı. Sayıştay raporuna göre İ B B'nin kamu zararı sadece yüz sekiz bin lira. E, ona da İ B B itiraz etti zaten.
E neyse ne, rakamlara takılmayın şimdi canım.
Ekrem Bey, bahsettiğiniz rakam gerçek rakamın yedi bin katı. Nasıl takılmayalım?
E hadi öyle olsun. Peki İ B B'de altı yüz kırk üç yöneticiye bin yedi yüz on yedi makam aracı tahsis edilmesi de mi yalan?
Evet Ekrem Bey, o da yalanlandı. Makam aracı sayısı sadece yüz yirmi kaldı ki onlar da makam değil hizmet aracı.
Hadi öyle olsun. Peki Tufan Beyciğim, İ B B Genel Sekreterinin üç tane makam arabası olmasına ne diyorsunuz? Bir sekreterin üç tane makam arabası olur mu?
Ah, Ekrem Bey, o da yalan. İ B B Genel Sekreterinin yalnızca bir tane makam arabası var.
Ama beni üzüyorsunuz, kalbimi kırıyorsunuz şu anda. Böyle yapmayın, ben sinirlenmeye başlayacağım şimdi.
Sinirlenmek yasak.
Ama biz de üzülüyoruz Ekrem Bey. Yani bir belediye başkanı adayı bu kadar kısa sürede bunca asılsız şey söyler mi? Bahsetmediğim onlarca yalan var daha.
Şimdi bunları bırakın da hakkınızdaki iddialara bir cevap verin. Sizin askerliğinizi yapmadığınıza, alkol bağımlısı olduğunuza ve yerlere tükürdüğünüze dair duyum geldi.
Benim mi?
Evet, sizin. Öyle bir duyum geldi yani, umarım doğru değildir.
Ya ne alakası var Ekrem Bey, yalan bunlar.
Ha ne güzel. Demiştim zaten umarım doğru değildir diye, gerçekten sevindim şu anda.
Oh, pekala, bugün programı güzel bir sözle bitirelim. Söylediğimiz her yalanla gerçeğe borçlanırız ve o borç er ya da geç mutlaka ödenir.
Kesinlikle.
Bir sonraki programda görüşmek üzere.